Mussolini eski bir sosyalistti. Benito Mussolini İtalya'nın faşist lideri olarak bilinir. Ancak siyasi kariyerine bir sosyalist olarak başladı. Kendi ifadesiyle ilk gençlik yıllarında ruhunun ta derinliklerinde bir komünist idi. Cebinde Marx'ın resminin olduğu bir madalyon taşıyordu. Mussolini o kadar radikaldi ki sosyalist olduğu dönemde bayrak denen şey pislik yığını üzerine çekilen bir paçavradır diyordu. Mussolini İtalya'nın Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmesini protesto etmek için bir gösteriye katıldı. Sömürgecilik siyasetini ve Trablusgarp'a yapılan saldırıyı uluslararası eşkıyalık eylemi olarak tanımlıyordu. Mussolini karizmatik biri olmasına rağmen ruhsal olarak zayıf birisiydi. Birinci Dünya Savaşı onu çok kötü etkiledi ve gericiliğin çizgisine savurdu. Sosyalist devrimin lideri olabilecekken döneklik yaparak faşizmin kurucusu oldu. Mussolini tam tersine dönüşün trajik bir örneğidir. Döneklerde esas problem her zaman ruh.